Herkese merhaba, yeni video ile karşınızdayım. Bugün size dünyadaki en ilginç, en sıra dışı 9 3 boyutlu baskıyla yapılmış evi sizinle paylaşacağım. 3 boyutlu baskı neden önemli? Aslında belki hatırlıyorsunuzdur, daha böyle ufak tefek eşyalar için, biblolar için yapılan bir sistem. Böyle bir işte araç var ve o işte bir yazıcı gibi ama robotlu bir yazıcı ve o yazıcıdan istediğiniz formda bir şey çıkartabiliyorsunuz. Şimdi öyle robotlar geliştirildi ki artık kocaman evler yapabiliyorlar, işte 90 metrekareden 150 metrekareye kadar büyük evler yapılabiliyor. Peki nerede bu evler? Gidip kalabiliyor muyuz? Gerçekten varlar mı? Yoksa bu bir hurafe mi? Şimdi size gerçekten olduklarını göstereceğim. Ama göstermeden önce avantajlarından bahsetmek istiyorum. 3 boyutlu yazıcıyla yapılmış evlerin neden önemi var? Çünkü öncelikle daha uygun fiyatlı, maliyetler düşüyor. Bu da ne demek? Aslında pek çok eve ihtiyacı olan insanlar için bir ev fırsatı, barınma fırsatı olacak demek. Neden daha ucuz? Çünkü normalde bir ev inşaatı hem çok daha uzun sürelerde oluyor. Dolayısıyla çok daha fazla insanlı oluyor ve o insanları çok uzun süreler boyunca kiralamanız gerekiyor. Onun dışında çok fazla yapı malzemeleri var. Tüm bunlar bir araya geldiğinde bayağı bir büyüyor. Ama burada sadece bir 3 boyutlu yazıcı yapan bir makina ve onun başına duracak, onun doğru bir şekilde bilgisayardan aldığını doğru bir şekilde aktarıp çıktısını alacak. Bir de başında bir adamın durması yeterli. Çok daha az insanla, dolayısıyla çok daha az maliyetlere bu ev yapılabiliyor. Bir yandan da çok daha hızlı. 8 saatten 24 saate kadar biten evler var. Düşünün, normalde 4 aydan 6 aya kadar sürer bir evin yapımı ama burada 24 saatte bir eve sahip olabiliyorsunuz. Bir de tabii en önemli yanlarından bir tanesi de çevreye duyarlı olması. Neden? Çünkü hiçbir fazladan atık madde kalmıyor. Neye ihtiyacı varsa onu zaten çıktıdan direkt olarak evin inşasında üst üste koyacak şekilde yapıyor ve sonrasında hiç fazladan başka bir malzeme kalmıyor. Dolayısıyla 3 boyutlu evler geleceğin evleri diyebiliriz. Gelecekte kullanacağımız tarzda evler birkaç sene, 10 sene sonra, 20 sene sonra, 50 sene sonra neyse olabilir. Biraz daha ısınalım istiyorum ben bu konsepte. O yüzden de size şimdi dünyadaki örneklerini göstereceğim. İlk evimiz Dubai'de, dünyanın en büyük 3 boyutlu evi. Bu ev Rusyalı bir firma olan Apiscor tarafından inşa edildi. Apiscor ve Dubai Belediyeciliği diyelim. Birlikte bu evin inşasına çok önem verdiler, önem gösterdiler. Neden? Çünkü Dubai 2030'a kadar bundan sonra yaptığı bütün yeni evlerin %25'inin 3 boyutlu olmasını tasarlıyor 2030'a kadar. Dolayısıyla her 4 evden bir tanesi 3 boyutlu olacak. Bu evde dünyanın en büyük 3 boyutlu evi, 2 katlı ve gayet normal bildiğimiz güzel evlere benziyor. Dışarıdan hiçbir eksiği yok açıkçası.
Bu evi Apis Cor'un Rusya menşeili bir şirketin yapmasının sebebi, bir evi daha var ama o daha soğuklarda. Dubai'de yapmasının sebebi ise bir yandan Dubai öncü bir ülke. Hem o yüzden teknolojiye önem veriyor hem de bir yandan sıcağın dayanabilecek mi, nasıl dayanacak onu da test etmek istemişler. İkinci evimiz ilk defa içine bir ailenin taşındığı 3 boyutlu yazıcılardan çıkmış bir ev. Doğru duydunuz, evet, ilk defa bir aile bu 4 odalı evde yaşamaya başladı 2018 yılında. Değeri 170 bin pound'da yapıldı. Ve üniversite Nantes Üniversitesi işbirliğiyle yapıldı bu ev. 95 metrekarelik bu evin aslında yapılmasının temel sebebi hem daha uyguna hem de hızlıca geleneksel evler yapılabiliniri göstermek ve 54 saatte bitmiş bu evin dışının yapılması. Daha sonra işte pencereler ve içinin yapılması ise 4 ay kadar sürmüş. Ama bundan sonraki hedefleri bir sonraki evi 33 saatte bitirmek. Bu evin en çok öne çıkan özelliği ise normalde geleneksel evler yapılırken işte etrafta ağaçlar varsa o ağaçları kesmek gerekir. Çünkü daha köşeli, daha blok şeklinde yapılır bir ev. Ama böyle 3 boyutlu evler yaptığınızda dilediğiniz gibi dizayn edebiliyorsunuz. Dolayısıyla o alanı ölçerek, eğer orada ağaçlar varsa o ağaçların etrafından geçerek farklı dizaynlar yapabilir ve ağaçları ve doğayı korur şekilde evler yapılabilir. Geldik üçüncüsüne. İlk başta bahsettiğim en büyük Dubai'deki 3 boyutlu evi yapan şirket Apis Cor'un 10.000 dolara mal ettiği ve sadece 24 saatte yaptığı bir evden bahsediyorum. Sarı olan bu evi muhtemelen eğer çevrede olursanız görürsünüz diye tahmin ediyorum. Bu evin özelliği de bayağı viral olmuş 3 boyutlu yazıcılardan yapılan bu ev ve 2017'de yapıldı ve sadece bir günde ve kar yağarken yapıldı. Apis Cor'un amacı burada 3 boyutlu yazılıcılarla yapılan bu evleri aslında daha demokratik hale getirmek, herkesin yapabileceğini, yaptırabileceğini göstermek olmuş ve bu evde çok ikonik bir ev. Aslında insanlara biraz uyandırma servisi görmek için de yapılıyor bu. Tabii ki de arkasında para kazanmak da vardır. Ama gelişen teknolojiyi kullanmak burada çok önemli ve çok daha uygun fiyata ve çok daha kısa sürede, ama kısa süre derken yani 24 saatte, hatta bu evin 10.000 dolara tamamen mal olduğu söyleniyor. Yani öyle ki işte pencereleri, iç dizaynları, her şeyiyle beraber 10.000 dolara mal olmuş. Bu ev Rusya'da bulunuyor. Şimdi gelelim Amerika'ya. Texas'ta yine sadece 10.000 dolara mal olan bir ev var. Evi yapan iki şirket, Icon ve New Story. Bunlar da yine bayağı viral olmuşlar. Neden? Çünkü bu şirkette olanağı olmayan ülkelerde, gelişmemiş ülkelerde insanların evsiz olduğu yerlerde barınma sağlamak amacıyla bu teknolojiyi geliştirdiklerini söylüyorlar. İşte aralarından bir tanesi Icon, bir vakıf ve dünyada yardıma muhtaç olan insanlara 800'den fazla barınma sağlamış bir vakıf. Öyle ki amaçları 4000 dolara kadar bu evin yapımını indirmek ki işte muhtaç olan insanlara da bu olanağı sağlamak. Bu Icon dediğimiz vakıf Haiti'de, El Salvador'da, Bolivya'da ve Meksika'da evler yapmış ve işte amaçları da daha sonra oralara daha uygun fiyatlı bu evleri götürebilmek aslında. Ne kadar güzel. Amerika'dayken şimdi bir tane de böyle sosyetik bir 3 boyutlu evden bahsedelim. Aslında evler grubu, komünite ya da site diyebiliriz. Coachella'nın yakınlarında Mighty isimli bir şirket 3 boyutlu evler yaparak ama böyle havuzlu işte bayağı böyle villa tarzı evler yaparak bir komünite, bir site yapmak amacındalar. Bu evlerin fiyatları da 595 bin dolar. Bu popüler evler 134-135 metrekare civarında. 15 ev yapılması planlanıyor. Evin içinde 3 yatak odası, 2 banyo, bir terasın ve bir havuzun olduğu böyle bir site yapılıyor. Şimdi Dubai'ye gideceğiz. Dubai yine yenilikçi davranıyor ve bu sefer de ev değil ama bir ofis tasarlıyorlar. Bu ofisi tasarlamak 140 bin dolara mal olmuş ve 17 gün sürmüş. 17 gün sürmesinin sebebi de iç tasarımlarıyla beraber yapılması 17 gün sürmüş. Geleceğin ofisleri olarak tasarlanıyor. Ve bunun için bayağı büyük 6 metrelik 3 boyutlu yazıcılar, robotlar kullanıldı. Bu yazıcıyı ve robotu kontrol etmek için sadece bir çalışan yeterli oldu ama onun dışında da 7 çalışan da bütün ofisin iç kısımlarını tasarladı ve yaptı. Dubai'nin 3 boyutlu evler konusunda bir öncü olacağını herhalde buradan anlamamız da mümkün. Peki tüm bunların arasında New York'ta 3 boyutlu bir evde oturmak ister miydiniz? SQ4D diye bir şirket 2020'nin ocağında dünyanın en büyük yine 3 boyutlu evlerinden birini yaptı ve Amerika ilk defa bu eve içinde oturma izni verdi. Şimdilerde ise satışta ve 299.999 dolara satışta, yani 300 bin dolara satışta. Normalde geleneksel evlerin %50'si olduğu söyleniyor. 130 metrekare olan bu evde 3 oda, 2 banyo bulunuyor. Bir de garaj alanı var. Bayağı bildiğimiz hani o geleneksel büyük Amerikan evlerine benziyor. Şimdi Çek Cumhuriyeti'ne gidiyoruz. İlk defa dünyanın yüzen 3 boyutlu baskıyla yapılmış evine gidiyoruz. Burada da yüzen bir ev karşımıza çıkıyor. Bu evin adı Pierwalk ve 42 metrekareden oluşuyor. İki kişi için ideal. Ufak olmasına rağmen bir oturma alanı, bir yatak odası, bir banyosu var ve ekolojik de aslında tasarlanmış. Yani öyle ki üst kısmı yeşillik, tavanı yeşillik olarak tasarlanmış.
Evin içindeki banyoda da duş kendini rejenere edebiliyor. Yani tekrardan kullanılabiliyor temizlenip. Daha çok bir hobbit evini andırıyor diyebilirim açıkçası. 24 saatte aslında kabası bitmiş ama daha sonra bağlandığı o köprüye iyice yerleşmesi ve iyice orada kalacak hale gelmesi ise 28 gününü almış ve söylenene göre bu ev 100 sene gayet güzel yaşayabilir, idare edebilirmiş. Gelecekte böyle yüzen evler görmek çok heyecan verici. Özellikle durgun duran sularda ya da belki daha taşan sularda da yine seyretmek güzel olabilir böyle yüzen evlerde. Peki siz 3 boyutlu baskıyla yapılmış Airbnb'de bir ev görseniz onda kalmak ister miydiniz? Kanada'da yeşilliklerin arasında işte yürüyüş yapabileceğiniz doğanın içinde böyle bir ev var. 3 boyutlu yapılmış ilk Airbnb evi. İsmi Fibonacci evi. Fibonacci olmasının sebebi belki hatırlarsınız altın oran ve altın oran şeklinde yapılmış. Yani üstten baktığınızda altın oran şeklinde tasarlanmış ev ve Kanada'da eğer giderseniz Kanada'da kalabilirsiniz. Geceliği 1714 lira. Bu evde 2 yatak odası var. 4 kişiyi ağırlayabiliyor. Bir de banyosu var. Bir de önünde terası var. British Columbia'ya 40 kilometre uzaklıkta, aklınızda olsun. Evin özellikle bulunduğu alan çok güzel gözüküyor. Gerçekten doğa içinde harika bir yerde. Bir yandan benim daha önce Antalya'da Kubbe diye gittiğim bir eve benziyor. Evin iç tasarımı da tiny house gibi o kubbe şeklindeki evlere benziyor. Bu üç boyutlu baskılı olan evleri aslında ayrıştırmak daha kolay. Neden? Çünkü duvarlarına baktığınızda böyle üst üste üst üste geldiğini görüyorsunuz. O malzemenin üst üste üst üste bindiğini görüyorsunuz. Hani böyle düz bir şekilde düz duvar şeklinde değil de daha dokulu bir yanı var. Oradan da belli ediyor kendini. Fibonacci evinde de bunu görmek mümkün. Ahşapla birlikte de dizayn edilmiş olması çok hoş olmuş. Evet, bugün size dünyadaki farklı yerlerde, farklı ülkelerdeki ilginç, 3 boyutlu baskılı evleri sizinle paylaştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sizin favoriniz hangisi oldu? Bana aşağı yorumlara yazın. 3 boyutlu baskı yapılmış bir evde kalmak ister miydiniz? Türkiye'de olsa, bir Airbnb olsa aslında güzel olabilirdi deneyimlemek açısından. İşte içeride yaşamak nasıl olur diye. Ben merak ediyorum. Siz de merak ediyorsanız yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.